Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte devam ediyoruz. Abone ve like atmayı unutmayın ve bildirimleri açamıyorsanız da neyse, gerek yok. O zaman başlıyoruz. Kardeşim bir kıyafetlerimi, dur, bomba atacağım, bomba atacağım, gidiyoruz hala. Bari girelim mi? Ne yapalım? Ya fenerleri aldık. Oğlum bu fener ne? Lamba lan bu. Gücüne bak istersen. Bismillahirrahmanirrahim. Tamamdır ya. Hadi gel. Ben buradan gireceğim, sen üstten gir, tamam mı? Tamamdır. Allah, ne oluyor lan? Allah. Girdim. Girdim. Allah. Lan, lan gidiyorum. Dur feneri açayım, feneri açayım. Lan, İçerideyim. Dur burada da feneri açayım. O sırada karanlık olur.
Bu bayram A101'de
Bir reklam çıkmasa şaşırma. Neyse. Oğlum ya. Neredeyiz? Allah. Neredeyim? Allah. Allah. Oğlum bu ne? Ne burası? Lan bu ne? Lan. Lan. Allah. Lan. Burası ne? Aa. Kimse var mı? Allah. Allah. Lan burası boş. Gidelim. Lan nereye gidiyorsun? Ya aha. Ha buradasın. Çıktım. Çıktım gel. Ne oldu lan? Bir şey yok. Allah. Allah. Lan nereye düştü? Allah. Burası ne? Ne ya? Çıktım. Çıktım. Selam. Kardeş anam.
Lan orada yine aynı yere geldik. Geldim. Oğlum biz burada kaldık herhalde. Hep dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz ha. Şurada yer mi var? Ben burada yer vermiş ya. Yok orası benim geldiğim yer. Ha. Söylesene ya. Şurası. Orası boş galiba. Şurası aynen boş. Allah git. Al. Lan. Burası benim gittiğim yer herhalde. Bakayım. Aynen burası. Burası farklı bir yer değil. Tamam oradan gidelim. Bu ne? Allah. Bu ne? Allah. Lan. Lan çok burası havalı yermiş. Allah Allah. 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 Neredesin? Neredesin? Allah. Bu ne? Burası boş. Neredesin? Nerede bu? Buradan gideyim bari. Neredesin? Alo. Neredesin? Ben çember mi çiz? Bu ne oğlum? Ben dönüyor muyum kendi etrafımda yoksa? Acaba? Aha. Burası ne? Neredesin? Neredesin? Oğlum asıl sen neredesin? Ana burada bir yer var. Aha bu ne? Allah düşüyorum. Lan aha. Aha burada yer var. Aa buldum. Allah. Bu ne ya? Ana su. O yukarıda yer var. Ben yukarıdan gidiyorum ha. Tamam sen aşağıdan ben yukarıdan. Allah. Ben de buradan gideyim. Allah. Allah. Ne? Ah, ah. Neredesin? Ben bence onun olduğu yere gitmeliyim ya. Yoksa çok sıkıntı. Ben buradan gideceğim. Neredesin? Geliyorum.
Allah! Allah! Dur. O sırada deliye birisi geliyor. Oğlum bu ne? Lan. Tamam. Selam. Kimse var mı? Lan bu ne? Allah. Oğlum ben nasıl buldum? Lan bu ne? Lan girişi kapatmış. Çıkışı kapatmış. Ben buradan delik yok mu? Burada delik yok mu lan? Aa, yok. Burada var mı? Lan buralarda diken var direkt. Lan ben ne yapacağım? Allah. İlla burada kaldım ya. Ah, düş. Düştüm, ne yapsam? Ay git. Git sen kimsin oğlum? Git. Git. Ah, git lan. Ben kaçıyorum ya. Git. Git. Allah. Lan burası da boş. Git lan. Git. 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 Kış. Neredesin lan? Gel lan. Şunu sunk diye bıçak atacağım. Oğlum çıkmıyor da. İlla oraya gideceğim. Burada adam var abi. O buradan delik yok. Yani arkadaşım o deliğe girmiş olabilir. O kadar da değil ya. Girmiş olamaz bence. Gideyim ben şuradan. Olmamıştır umarım. Buradan gidelim. Allah lan! Bu ne? Bura ne? Heh. Aha, bir yer buldum. Lan bu ne? Heh, bir yer değilmiş. Bir yer değilmiş lan. Bütün hep böyle mi geçecek ya? Aha, çok dar bir yer buldum. Bu ne? Geç abi geç. Allah. Geçtim. Bu ne? Bu ne? Yok, tamam. Allah. Aa. Hmm. Hmm. Çıktım. Çıktım çıktım. Lan burası aynı yer. Lan ya burası aynı yermiş. O zaman acaba o melon gerçekten onun açıldı mı? Melon öğrenemeden bilemeyiz. Hadi öğrenmem lazım. Lan burası da yok.
Nerede bu? Şurada mı? Bir şey yokmuş. Tamam. Oğlum burada da yer yok. Ben nereden geldim ya? Ben nereden geldim? Tam buradan gidelim. Heh, burada. Buradan geldim ben. Aşağıdan gelmiştim. Geliyorum. Tamam. Burası. Gel. Melon buradan gitmişti. Yani şey oradan gitmişti kardeşim. Ulan Allah. Burada mısın? Burada mısın lan? Burada mısın? Buradayım. Lan acaba ayağını dokunsam bir şey hisseder mi? Alo. Lan çık buradan. Lan ayağıma birisi vurdu galiba, senin arkadaşın. Nasıl, gerçekten mi? Benim küçülmem için totemi bulman lazım. Ne, totem mi? Ay evet, küçülmem için totemi bulman lazım. Ve küçülürsem sana ödül olarak buradan çıkışı sağlayacağım. Güzel fikir. Totemi bulman lazım. Totemi nerede bulurum? Sen, o totemin şekli sarı bir totem işte. Ve bir yerden sürüklenmiş gibi düştüğünde su sesi geldi. Yani aşağısı suysa oralara bak. Tamamdır. Sana nasıl inanabilirim? İstersen bağır, sesi gelebilir. Orada mısın? Ana sesi geldi. Buradayım lan. Aha sesi geldi. Tamam, onu bulup geliyorum ben. Tamamdır. Allah. Nerede acaba? Koskocaman mağara ya. Allah. Nereye geldim? Üste çıkayım bari. Bir de yuvarlanmalık yerlere gitmiş. Yani yuvarlanmalık yer varsa oralarda olabilir. Bir saniye, ben buraya geçmiştim. Acaba şurada olabilir mi lan? Şuralara bakayım bir. Şu yere bakayım. Oradan geçmiştim ben. Ne? Yok bir şey, tamam. Allah! Ben düşüyorum. Düşüyorum.
Oğlum nefes alma yerleri var. Oğlum boğuluyordum lan. Tam bu süreliymiş. Buradan çıkmam lazım. Allah, çıkmam lazım. Yeter. Allahu Ekber. Neyse. Bu süre bitecek galiba ya. Hadi. Hadi. Hadi çıkmam lazım. Burada öylece kalamam. Hadi. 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 Hadi be. Hadi. Çıktım. Çıktım. Yes bitches. Çık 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 çabuk çık çabuk. Çıktım çıktım. Oğlum çok kötüydü lan. Buradan gidelim. Ben nereden düşmüştüm ya? Nereden düştüğümü hatırlamıyorum. O telaşla. Buradan mıydı? Galiba burası. Oğlum ben neredeyim ya? Ben neredeyim? Neyse buradan gidelim bari.
Lan düşüyor. Buradan mı? Ana burası tam yuvarlanmalık ha. Buradan gideyim. Lan gidiyor. Buldum totemi. Süre bitmemiş zaten. Buldum totemi. Yes. Buldum. Buldum. Yes. Tamam aldım aldım. Go go go. Go aldım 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 aldım. Oğlum sürem bitiyor, suda nefes alma. Ana sürem bitti lan. Artık suda nefes alamam ve konuşamam. Ona götürmem lazım o şu an. O zaman kurtarabiliriz ve kardeşimi de kurtarabilirim. Hadi go. Oğlum ya burası geldiğim yer diye buradan gelmemiştim. Oradan gelmeseydim oradan telaşlanmayacaktım ya. Neyse. Hadi go. Go where you go. Go where. Hadi go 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 hadi. What? Şuradan mıydı lan? O aşağıdan gitmiş çünkü. Ah buldum. Totemi getirmişsin. Totemi getirmişsin. Ver o totemi şimdi. Ver bir. Şimdi o totemle küçülebilirim. Ha sonunda be. Artık küçülebilirim. Eziyet çekiyorum burada. Burada eziyet çekiyordum ya. Sonunda küçülebilirim. Du, du, du. Bismillah. Küçüldüm. Küçüldüm. Yes be. Sonunda eziyet çekiyordum. Kardeşini al da sizi buradan çıkaracağım. Sonunda. Kardeşim gelebilirsin. Nasıl? Çıktı mı lan? Nasıl? Kalktı mı? Evet. Çıkarttım. Vallahi evet. Çıktım. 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 Sağ ol abi ya. Oğlum şey bulduğun için ona teşekkür et ya. Onu bulamasaydı şu an orada kalacaktı ha. Neyse. Sizi götürüyorum o zaman, ben iyi kazarım he. Oğlum sen zaten kazıcıya benziyorsun. Neyse sizi yerin altından götüreceğim. Burası yeraltı mı? Evet. Oğlum arabayla seni bir yere getirdik de. Yani hepsi benim suçumdu. O zaman gidiyoruz hadi. Gel yeryüzüne. Çıktık lan. Vallahi çıktık. Yes bitch. Wow.
Çıktık. Yes be. Sonunda. O sırada. Oğlum sesler geliyor. Nasıl yani? Gel lan buraya. Gel gel. Gel lan buraya. He bir de arkadaş tutmuş ya. Sen benim arkadaşlarıma silah mı çekiyorsun lan? Gel lan buraya. Oh, lan ne oluyor? Lan. Şimdi sana şöyle zoom. Sonra şundan seni şöyle bir tekmeye koyacağım. Zunk. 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 Lan oha. Ve de arkadaşlarıma silah çekerseniz. Allah. Gel buraya, gel buraya. Lan ne yapacaksın lan bana? Bana hiçbir şey yapamazsın. Gel lan buraya. Şimdi sana şöyle bir pör. Sonra şöyle bir çak. Sonra zunk. Sonra helikopteri kaldır. Şuradan zunk. Sonra siz bir gidin şuradan. Yok oldular. Evet arkadaşlar, video bitti. İzlediğiniz için ve izlediğiniz için teşekkürler. Abone ve like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.